Dünyayı Geziyorum da şimdi doğayla baş başa kalmak isteyenlerin mekanına gelmiş bulunuyoruz. Kocaeli'de Ormanya'dayız. Ormanya doğayla baş başa kalmak isteyenlerin, stresten, gürültüden, trafikten uzak kalmak isteyenlerin mekanı.
Oley orman ya, çok seviyorum.
Evet, Ormanya yediden yetmişe herkesin çok sevdiği bir yer. Özellikle çocuklar buraya geldiği zaman vahşi yaşamı gözlemleyebiliyorlar, endemik bitkileri görebiliyorlar ve aynı zamanda isteyen çocuklar doğa okuluna giderek burada doğanın tadını çıkarabiliyorlar. Hemen Ormanya'ya giriş yapıyoruz. Ormanyasız bir Kocaeli düşünülemez. yediden yetmişe herkesin severek gezdiği bir yer burası. Ormanya doğal yaşamı korumak amacıyla inşa edilmiş olan bir yer. Endemik bitkilerin yaşam sürmesi, nesli tükenmekte olan hayvanların doğal yaşamlarında hayatlarını sürmesi amacıyla yapılmış ve gerçekten çok güzel bir yer.
Aslında tam anlamıyla bir ormandayız şu anda.
Evet.
Burası bir meşe ormanı, kayın, gürgen gibi ağaçlar olsa da meşe ağırlıklı bir popülasyon olan bir tabiat parkındayız.
Ve bu tabiat parkının her köşesi birbirinden güzel canlılarla dolu. Burada da ormanların arasında harika atları görüyorum.
Evet, yılkı atlarımız, yılkı atlarımızın yaşam alanını oluşturduğu bölümler, yavruları da var, görebilirsiniz hemen orada.
Güzel taylar var.
Bu bölümde e, yılkı atlarımızın altmış beş dönüm alan içerisindeki e, hayatlarına devam ettiği alanlarını görmüş olduk.
Buraya doğru geliyorlar. Şu anda alageyiklerin bulunduğu mekana girmiş bulunuyoruz. İşte bu ormanların arasında ormanyada yaşam sürüyorlar. Doğal yaşam alanları bu şekilde ormanlar. Özellikle Antalya'da bol bol bulunuyor ve ana vatanları bizim ülkemiz. Tabii ardından Avrupa'ya da yayılmışlar. Avrupa'da da az da olsa bu alageyikleri görmek mümkün. Korunaklı yerlerde yaşam sürmeyi seviyorlar. Çünkü bu hayvanlar gerçekten çok tatlılar ve kendini savunacak mekanizmaları olmadığından dolayı böyle sürüler halinde yaşam sürüyorlar ve korunaklı ormanlarda aileleriyle birlikte yaşamayı tercih ediyorlar. Yaklaşık on iki yıl kadar yaşam süreleri. E, tabii hemen ben boynuzlarından bahsetmek istiyorum. Bazılarında boynuz yok, bazılarında boynuz var. Ya da bazı geyiklere baktığımızda bir boynuz var, bir boynuz yok. İşte zaman zaman belli dönemlerde geyikler boynuzlarını bırakıyorlar ve tekrar yenileri çıkıyor. Kendilerini savunmak istediklerinde de boynuzlarından istifade ediyorlar ve boynuzlarını vurarak kavga etmeleri gerekiyorsa kavga ediyorlar. Çok güzel hayvanlar gerçekten. Ee, yaşlarını da boynuzlarından anlıyoruz. Ne kadar yaşlıysa boynuzları o kadar çetrefilli, o kadar dallı budaklı oluyor. Ormanya o kadar büyük ki golf arabamızla rahatlıkla ulaşım sağlıyoruz.
Evet izleyiciler, orman yanında bir tane mandayla karşılaştık. Oy benim oğlum ha, gel bakalım, gel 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 gel. Durun izleyiciler, yem de vereyim. Al mandan benim. Oy oğlum ha, oy oy.
Yakupcan bize mandaları çok güzel anlatıp gösteriyor.